Meslek lisesi öğrencilerine ne tavsiye edersiniz? Onlar tercih yaparken nelere dikkat etmeli?
Çok şanslılar. Çok şanslılar çünkü hepsi henüz hiçbir mesleğe sahip olmayan milyonlarca insan varken bir tane mesleğe sahipler.
Hı hı.
Yani meslek lisesi mezunu olmak bir mesleği çoktan edinmiş olmak demek. Bir, bu, bu konuda bir kendilerine güvensinler. İki, burada ikiye ayrılıyor durum. Bu, mezun olduğu bölümü sevmeyen ve oradan mezun olduğuna pişman olanlar, mezun olduğu bölümden mezun olduğu için çok mutlu olanlar.
Hı hı.
Şimdi pişman olanlar için geleyim. Velev ki pişmansın, hayata sıfırdan başla, istediğin herhangi bir bölümü sıfırdan oku. Bunu yaparken başarın e- yeterli değildi ve sen istediğin sıralamaya ulaşamadın. Çünkü sen kültür dersleri denen dersleri almadın. Bir daha hazırlan abi. Bir tane mesleğine sahip olmuş olan ve bir yıl daha hazırlanıp ondan sonra bir meslek daha sahibi olacak olan birisin. Dolayısıyla bir sene daha hazırlan. İçindeki o potansiyeli gör. Velev ki bölümünden çok memnunsun ve devam etmek istiyorsun.
Hı hı.
Git abi. Aynı şekilde sen de bir daha hazırlanabilirsin ama git. Bölümünden memnunsan bazı meslek lisesi bölümleri için METOK programları var. Mesleki Teknik Ortaöğretim Kurumları için diye olan. Özellikle Kocaeli, Sakarya bölgesi, Bursa birçok e, sanayi bölgesinde olan mühendislikle ilgili ekstra bölümler diyelim.
Hı hı.
Senin için oluşturulmuş dört yıllıklar var sana öncelik verilen.
Hı hı.
Onlara gidebilirsin. İki yıllığa devam edebilirsin. Ya velev ki iki yıllık okudun meslek lisesinin üstüne. Sen iki yıl sonra örneğin bilgisayar programcılığı mezunu olup üstüne grafik tasarım okumuş olan, hem tasarımı hem programlamayı bilen bir insansın. iki sıfır öndesin abi. Daha yaşıtların okuyor. iki sene sonra bir tane meslek sahibi olacaklar. Sen çoktan meslek sahibi oldun.